Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün Çimen Tavukçuluk'tayız arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz 3 Kasım tarihinde buraya 11.000 tane hayvanımız gelmişti arkadaşlar. Bu 11.000 tane hayvanın bugün itibariyle pike ulaşmış durumdayız. Ne anlatacağım bu işletmeye gelmişken, kontrollerimi yapmışken arkadaşlar. Bugün bir işletmede bu işe başladığınızda ilk 60 günde ne harcarsınız? İlk 60 günden ne kazanırsınız? Bunun hesabını yapacağız. Yani aslında sizlere hani bu işi kurarken diyoruz ya, 11.000 hayvanın bedelini hesaplıyorsunuz. İşi kurarken kafes sistemi kuruyorsunuz, onun bedelini hesaplıyorsunuz ama ilk 60 günde hesap etmek lazım. Neye mal olur? Bunlardan bahsedeceğiz. Her zamanki videoya başlamadan önce eğer henüz kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar geri gelmez. Sizin ve etrafınızdaki insanlar da istifade etsin istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın diyorum. Videoya başlıyorum arkadaşlar. Burada bizim 11.000 adet hayvanımız var şu anda. Bu 11.000 adet hayvandan biz 3 Kasım tarihi itibariyle hayvanlarımız geldikten 15. 16. gün kılavuzlarımızı almaya başladık arkadaşlar. Ne yaptık? 60. güne geldiğimizde pike geldik. Ama bu pike geldiğimizde şu oldu arkadaşlar. 1820 gram yumurtaya ulaşmış olduk. Bir karton yumurtamız bizim 1000. Bakın pike giderken hem yumurtanın artışı hem de yumurtanın büyümesi çok önemli. Çünkü biliyorsunuz yumurtanın büyüklüğü para ediyor arkadaşlar. Ama biz bu hayvanları aldık. Buraya koyduk. Örnek veriyorum. Şimdi size anlattığımız zaman bugün 11 binlik bir işletmeye sadece işletme hazır hayvan alacağınız zaman 2-2,5 milyon lira arası masraf yapacaksınız. Ama bunun harici ne yapacaksınız? İşte işletme hayata geçtiğinden itibaren kira işliyor, elektrik parası işliyor, su işliyor, veteriner işliyor, aşıları işliyor, vitamin mineraller işliyor. Kızlar beğendiler beni. Size de got got got. Efendime söyleyeyim, yem veriliyor. Bunlar hep cepten gidiyor. Ne zamana kadar arkadaşlar? Karşılama noktası neresi? Aslında karşılama noktası 50. günlerde, 40. günlerde işletmenin tüm giderlerini karşılamaya başlıyor ama biz bunu şöyle anlatacağız. İlk 60 gün, maşallah oğluma. İlk 60 gün işletmede benim cebimden şu para çıktı. İlk 60 günde ben şöyle bir şey yaptım. Yumurtayı sattım, şunu aldım. Bunu anlatacağız. Şimdi bizim bu işletmemizde arkadaşlar ilk 60 günde 2 aylık 100 bin lira bir kira masrafımız oldu. 15 bin lira muhasebe giderlerimiz oldu. 15 bin lira elektrik faturalarımız oldu. Aslında elektrik faturamız 15 bin lira bilmiyorum ama biz onu 15 olarak anlatıyoruz. Kimisine 12 gelir, kimisine 10 gelir, kimisine 20 gelir. 15 bin lira. Yani hem işletmenin nazarında anlatmak için anlatıyorum bunu. Veteriner, ondan sonra vitaminler, mineraller, bit ilaçlarıdır vesaireler 2 ayda bize 20 bin liraya mal oldu arkadaşlar.
Yine bakım personeli arkadaşımız çalışıyor burada, bir kişi. Onun sigorta masraflarıyla beraber, yani özlük haklarıyla beraber 2 ayla 70 bin liraya mal olmuş. Yaklaşık 10 bin liralık da viyol almışız arkadaşlar. İlk çok fazla, bu arada o viyoller hala elimizde bir miktarı var. Çünkü çok fazla yumurta çıkmadığı için öyle söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz ilk başlarda çok çıkmıyor, sonra pike ulaşıyor. Şimdi buraya kadar biz toplamda beraber hesaplayalım. 100, 115, 130, 150, 220, 230 bin lira bir giderimiz olmuş. Ne bu? Sarf giderlerimiz bizim arkadaşlar. Bunun haricinde ne yapmışız? 11 bin hayvana arkadaşlar totalde 810 bin liralık yem gideri olmuş bu dönemde. Ne yapmışız arkadaşlar? İlk başta geliştirme yemi almışız. Arkasından yumurta yemine geçmişiz. Arkasından bir daha yumurta yemine geçmişiz. Burada dördüncü yemi aldığımızda, onu da söyleyeyim size, biz yumurtalarımızı satmıştık. Aslında bu 55-56. günlere falan tekabül ediyor ama biz bunu 60 güne yuvarlayarak rakam söyleyeceğiz. 820 bin lirada böyle hesapladık. 810, 820. İlk başta da 220 vardı. 1 milyon 40 bin lira. 1 milyon 100 bin lira diyelim biz bunu arkadaşlar. 1 milyon 40 bin lira ama biz bunu 1 milyon 100 bin lira diyelim. Yani böyle bir işletme hayata geçtiğinde arkadaşlar 11 bin hayvan, 10 bin hayvan. Hani diyorum ya, ilk 60 günü de bu işin içine almak lazım. Niye? Artık biz bu noktadan sonra para kazandığımız o videolarda anlattığımız her şeyi rahat rahat anlatabileceğiz. Peki ne yaptık burada? Şunu yaptık. Biz küçük yumurtalarımız var ya bizim, küçücük minicik minicik yumurtalarımız. Arkadaşlar bu minicik minicik yumurtalar çok güzel paralar yapmıyor tabii ki. Hepiniz biliyorsunuz bu işe başladığınızda. İşte bu noktadan sonra yumurta güzel para yapıyor. Yani şöyle örneklendireyim. Şu an az önce tartımını yaptık. 1820 gram geldi bizim yumurtalarımız. Çünkü yumurta almaya geldiler arkadaşlar. 125 liradan verdik arkadaşlar yumurtaları da. Onu da söyleyeyim size. Yani bizim dublemiz daha da inşallah para yapacak. Ama dediğim gibi ben videolarda hesap kitap yaparken bunu 120 liradan falan hesaplıyorum yıl ortalaması diye. Çünkü yumurtanın fiyatı şu anda çok çok iyi ama bunun düştüğü zamanlar da var. Biz 365 gün ortalamasında duble yumurta bugün 120 liraysa, yem bu fiyattayken, işler bu haldeyken güzel para kazanıyor videolarımıza diyoruz, biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz bunu artık. Şimdi burada biz 2650 karton, 2700 karton gibi ilk kılavuzlarımızı biriktirdik. Tek bir fiyat 65 liradan işletmede verdik. Küçük yumurta 1300'lerimiz, 1400'lerimiz, 1500'lerimiz, 1600'lerimiz var. Ve çok az da çok az 1700'ler başlamıştı. Buradan sonra bir miktar da arkadaşlar 1700-1750 gramları sattık. 90-95 liralardan. Totalde baktığımızda burada biz 300 bin Türk lirası arkadaşlar yumurta çıkışı sağlamışız. Bir gelir elde etmişiz. Bununla da 4. yılımızı almışız. Ama ilk 60 günde cebimden benim 1.1 milyon lira para çıkarken 300 bin lira bir giriş olmuş. Yani 800 bin lira. Hani diyoruz ya videolarda 1-1,5 milyon lirası bir masraf hesaplayın her zaman diye. Yani aslında 1 milyon lira yeterlidir burada. Ama bizim aslında cebimizden 800 lira çıkmış oldu. Bu noktada da artık biz işletmeyi işletmeye başladık. Bizim masraflarımız, gelirlerimiz, giderlerimiz belli. Bugün itibariyle arkadaşlar sadece 1820 gramlık bu yumurtanın bu fiyatıyla idame ettiğimizde işletmenin çok ciddi bir geliri var arkadaşlar. Onu da şöyle sol tarafına koyarım. Şimdi ne olacak onu anlatalım birazcık da. Biz şu anda ben bu videoyu çekerken 7 Ocak tarihindeyiz. Yani 63. 64. gündeyiz. Bu 90. güne geldiğimizde biz artık bu 1800'leri de değil 1900'leri, hatta 1950'leri görmeye başlayacağız. Yani duble ve eskana dediğimiz yumurta boyutlarımız olacak. Yumurtamız daha da fiyatlayacak. Daha iyi fiyatlardan satıyor olacağız. Ve az önce koymuş olduğum tablonun çok daha üstüne çıkmış olacağız. Ama şunu anlatmak istedim bu videoda. İlk 60 günü de arkadaşlar bu işe başlarken yani kafes sistemini kurdum. Tavuğu koyduğumla bitmiyor. Çok rica ediyorum. Buna bir sermaye ayırmak gerekiyor. Yani bugün biz bunu kafes sistemi ve görmüş olduğunuz gibi eski bir kafes sistemi içerisinde vardı. Sadece revizesi yapılıp hayvan kuruldu buraya. Buraya bir böyle bir şu anda kafes sistemi kursak böyle çok güzel montajı her şeyi dahil yaklaşık 4-4,5 milyon lira gibi para harcarız. Bunun üzerine bu kadar tavuk almaya kalkarsak arkadaşlar 2,5 milyon lira para harcarız. Yani 4,5, 5, 7 milyon lira. Dışarıya koyduğumuz gübre tankını hepiniz biliyorsunuz. Göstermiştim daha önce. O olacak. Bütün sistem kurulmuş olacak. Burada ne anlattık yani? 4,5, 2,5 daha 7. Aslında orada 800 bin lira, 900 bin lira lazım. Ben bunu videolarda 1-1,5 gibi anlatıyorum ya. Az önce anlattığımız olaydan dolayı yani dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. İş sadece kafes, sadece tavuk değil. O ilk 2 ay ki yapacağınız cebinizdeki masrafları da sermayeden hesaplamanız lazım. Bu tüm işletme modellerine örnek olsun diye, işletmemize örnek olsun diye burada anlatmış olduk. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar onu da söyleyelim. Aynı kafeste yetiştirdiğimiz için arkadaşlar hayvanları, aynı yerde büyüttüğümüz için bu hayvanları yetiştiği yerde Lohman Brown ve Tinted Koralları görüyorsunuz. O yüzden buraya bir miktar Lohman Brown da aldık. İşletme sahibimiz de özel zevkinden dolayı 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de buraya horoz getirdi. 4 tane horoz getirdi. Orada horoz yok. Fazladan saydım. Onların sesini duyuyorsunuz. Aynı gün girerseniz ve bu hayvanlar aynı civcivden bir günlük itibaren, aynı güne itibaren 100 güne kadar büyütülürse Siz de buraya işletme girişinde oradan hayvan alıp buraya aynı şekilde girebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir rahatsızlıkları yok, gördüğünüz gibi gayet iyiler, gayet keyifliler, korkmuyorlar artık. 60. günlerde hayvanlar artık sizden korkmuyorlar. Ne yapıyor bu adamı diye anlatıyorlar diyelim. Çok uzattım videoyu ama çok uzun zamandan beri de video çekmiyordum. O yüzden anlatmak istedim doyasıya. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.